Merhabalar arkadaşlar, ben Ayça. Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çanta sapı çalışması yapacağız. Model çok kolay, ne ince ne kalın, tam orta ebatlarda. Ben kağıt ip kullanıyorum. Sizler isterseniz makrome iplerle, isterseniz koton iplerle de örebilirsiniz. Her ipe gerçekten çok yakışan bir çanta sapı. Dilerseniz örmeye başlayalım. 3 numara tığ kullanıyorum. Kilit zinciriyle başlayalım. Ben kilit zincirini bu şekil yapıyorum. 2 adet zincir çekiyorum. Zincirlerimiz biraz bol olmasını özen gösterelim. Çok sıkı yaparsak bu sefer dönme ihtimalimiz biraz zor olur. İpi uzattım. Doladım. İlk boşluğa değil, ikinci boşluğa giriyorum. Battım, çıktım, uzatıyoruz. Doladım. Aynı nokta içerisine. Battım, çektim. Uzatıyorum. Topluyorum ama kapatmıyorum bu esnada. Uzattım. Doladım. Bu zincirin içerisine girmiştik. Bunun önüne bir zincir daha yapmıştık. Şurada görünüyor. Oraya giriyoruz. Battım, çektim. Doladım. Aynı noktaya. Battım, çektim. Topluyoruz, kapatmıyoruz. Uzattım. Doluyorum. Bakın şurada iki tane direk var. Bunların içerisine giriyorum. Çektim, uzattım. Doladım. Aynı noktaya. Tekrardan çektim, uzattım. Topluyorum, kapatmıyorum. Uzattım. Üzerine doladım. Bakın bu sefer bir altta bir üstte oldu. Buradan alıyorum. Çektim, uzattım. Topladım. Aynı noktaya. Çektim, uzattım. Topluyorum. Tekrardan bakın aynı yer. Örneği döne döne yapıyoruz. Başka hiçbir şey yok. İstediğiniz ebatta, istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Her çantaya gerçekten çok yakışıyor. Biraz daha öreyim, model ortaya çıksın.
Şöyle bakın, model ufak ufak ortaya çıkmaya başladı. Bu alanlarda lütfen ipi uzatmayı unutmayın. Çünkü kasabiliyor. Çanta sapı olarak çok bolarmıyor. Genelde aynı boyda kalıyor. Sürekli döndürerek ördüğümüz için çok fazla bolarma yapmıyor. Örneğimiz bundan ibaret. Tabii ben bu ipi kısa tuttum. Siz örerken biraz uzun uzun tutarsanız çantanıza dikmek için kullanırsınız. Ayrı bir ip daha kullanmak zorunda kalmazsınız. Videomun sonuna geldim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve beni takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Diğer çalışmalarda görüşmek üzere.